Hepinize merhaba arkadaşlar. Eğlence burada başlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ne oluyor? Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Brookhaven'dayız. Evet. Bro. Dur. Evet, Ronaldo. <laughs> Arkadaşlar bu arada tanımıyorum. Rastgele insanlar bazen istek atıyor. Hoşuma gidiyor. Konuşuyoruz falan. Sonra işte istek atıyor, kabul ediyorum yani. Tanımıyorum gerçek hayatta. Neyse. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi eşyalarımızı alalım. Hemen alalım. Hemen hemen hemen. Bak. Bombo. Bombo. Hacı. Oo. Bir dakika. Gel götür beni. <laughs> Gel. Gidiyorum bak. Bak gidiyorum. Al şu arabanı. Niye almıyorsun? Niye almıyor? Hayır. Sil bu arabayı. Sil bunu, sana işkence çektirmek istiyorum. Sil. Ya silsene. Sinirimi bozdu. Sil. Neyse kaçırdım. Bana ne? Alsın buradan ya da sil bir şey yapsın. Dön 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 dön. Uy. Biraz sesi açacağım. Yay. Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Hayır. Hayır. Bum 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 bum. Neyse çok da umurumda değil. Dün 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 dün. Vay. 14'e geldim. Hayır, sana girmeyeceğim. Ama ben niye bu? Hayır. Çıkış yok. Ha şurada. Hoppa, bir başlangıca gidelim hacı. Bakalım başlangıçta bir şeyler değişti mi? Kendimi mi patlatayım? Ne yapayım? Hacı ne oluyor anasını satayım ya? Ya su. Aa, kenardan yüzebiliyor mu? Bakayım. Yeah, yüzüyorum. Evet, şu anda çoğunuzun canı su çekti değil mi? Susadınız değil mi? <laughs> Arkadaşlar bakın şimdi size çok garip bir bug göstereceğim. Şimdi gidiyoruz. Bakın şu zıplama yerine. Şu zıplama yerine zıplıyoruz. Bonk. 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 Allah. Niye zıplamıyorsun? Zıpla. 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 Daha çok zıpla. Dur. Hayır. Dur bir dakika. Bam. Boom. Bu. Aha. Bam. Ya. Hah. Dur. Bakın. Uçtum. Ve boom. Evet, böyle bakla falan yapıyorum ara sıra. Neyse. Ben bu sunucuyu beğenmedim. Başka bir sunucuya. Woo. Arkadaşlar başka bir sunucu. Evet. Ya Ronaldo bak yine sana mı katıldım lan ben? Ya. Arkadaşlar ben bunu oynamayacağım. Ulan madem beni şey yapmazsın al lan. <laughs> Hı, güzel. Şimdi yenileyeceğim. Artık o yok. Evet. Şimdi girebilirim. Başka sunucu. Hah, ya şöyle farklı farklı sunucular gelsin. Ne aynı sunucu. Oğlum. Bu ne lan? Zipidi zipidi. Boing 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 boing. Çıkamadım. Boing. Boing. Hı. Çıkamıyorum neyse. Çok da umurumda. Eşyalar alınıyor. Hemen. Bombam. Birazdan hepinizin evini patlatacağım. Ama kası varsa. Yok. Yemişim yemiş. Oğlum bunu niye hiç kimse kurmuyor? Nerede pompa mi yapıyorsunuz orası? Bir şey ses, garip garip sesler.
Bu ne? Kiyeser benim. Kiyeser kim? Matı Kireser benim. Arkadaş. Hoca bunu yapma oğlum, paylaşamam. Ama dur. Hemen RP bozulma Oğuz Metiner online. RP boz. RP boz. RP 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 boz RP boz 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 boz. RP. Buraya göstermeyeceğim. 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 Göstermeyeceğim, hayır. Ya o. Ha bitti. Hadi lan. Hadi RP'nizi bozuyorum. Var mı bana diyecek bir şey? Sık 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 sık. Oh be. Pompakiye dönmesin ama. Hadi bak. Ama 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 ama. Hey. Hatta. Hatta he. Ağzını vurdum. Ne yapıyorsun lan? Hı? Aman ne yapıyorum? Allah. Hayırdır lan? Hesaplık yapıyorsun kardeş. Hı? Arkadaşlar hayır. Evet. Siktir git. Evet. Ha bozuyorum bozuyorum muha. Muha. <laughs> Neyse. <clears throat> Şimdi burada bazen pompa gelir. Ne yazıyor? Hayır hayır. Arkadaşlar hayır. Castro'yuz öl. Hiçbir şey. Mükemmel konuşmaları için. Ağla. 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 Hemen kendime bir AK-47. Öf. AK-47 ya oğlum. Aynen. Neyse. Abi böyle kasalı masalı bir şey yok mu ya? Şurada bir ev var da yani. Bunda çok arkamdaki ev kimin o? Aynı ev galiba ama. Bak mesela şimdi burada yatak matak var. Şurada bir oturma odası var. Bir gireyim. Her yoksa çıkarım. Marina diye bir şey yazıyor. O ne? Aha. Arkadaşlar bunun kasası var mı bilmiyorum. Ben girmedim bu eve çünkü. Ama tahminim yoktur yani. <gasps> Ne yapıyorsunuz oğlum? Merdiven lazım mı kanka? Oğlum bir baktım yatak odasında ödüm patladı. Acaba o şey mi lan? Karşı cinsiyet. Ne oluyor lan orada? Bakın arkadaşlar, kasası var, kasası var. Bakın kasası. Böyle bunun galiba. Bak çıktı girdi. Ne yapıyor hacım bu? Neyse gir şuradan ya. Gir gir. Bir şey olmaz. Şuraya. Uy. Uf, saklanmaya bak. Tamam hacı. Eyvah. Eyvah, kapı açık. Eyvah. Büyük sıkıntı. Büyük sıkıntı. Büyük sıkıntı. Büyük sıkıntı. Şimdi ben yavaş yavaş çıkacağım. Ama nasıl çıkacağım? Yaralı de. Yaralı de. Burada birisi var mı ona göze. Yok. Gel kankam şuradan benim. Şöyle. Şunu patlatalım ben. Al parayı. Kaç. Kaç. <laughs> Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, para bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. <laughs> Oğuz Baba affetmez. Oğuz Baba. Kafana paralar yağdırılır. Sen bir güzelim hayırdır. Yat aşağı. Bir dakika, bu o evin sahibi mi? Şey. Uy, yanlışlıkla durdurdum. Eyvah, eyvah. Acaba bu eşcinsel. Bakın burada bacon olarak gözüküyor ama burada kız. Bakın burada kız ama yok aslında bacon, bacon bu. Yuh, yuh. Neyse ama paralarını ben ondan, onun paralarını çalmışım, iyi. Saç paraları.
Hadi. <laughs> Yani böyle bir şey yaşadık. Biz böyle bir eğlence çevirdik yani. Düşüyordum. Yani de yani. Arkadaşlar parası içinden geçiyor baba. Baba. Yanlış anlamayın, bacaklarına bakmayın. Neyse. Para bizde. Her şey bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Para bizde. Her şey bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Para bizde. Her şey bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Para bizde. Şöhret bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Al lan. Evinde boom, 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 boom. Niye koyamıyorum? Neyse. Arkadaşlar bakın size çok garip bir bug göstereceğim. Bakın şimdi. Belki izlemeyenler vardır Onur'un videosuna ya da Onur da atmamıştır. Bakın arkadaşlar diyor ki sokakta kullanılamaz diyor değil mi? Şu anda ben hatta sokağa kullanıyorum ve sokakta kullanılamaz diyor. Şimdi <laughs> şunu sileyim. Bakın. Şimdi merdiven koyuyorum. Ve üstüne yatak koyuyorum. Bakın. Şu anda sokak değil, şu anda havada uyuyacağım. Bakın yatabiliyorum ya. Oh. Kim böyle bir rahatlık istemez ki? Vallahi ben şu an bayağı mutluyum. Hoppa. Arkadaşlar böyle boyunuzu büyütüp şey de yapabilirsiniz. El üstte falan çıkabilir miyiz bakayım? Ha, çıkabiliriz mi? Hoppa. Dur. Hoppa. Dur. Yaparım lan. Çık. Allah. Bir kişinin şuradan böyle destek versin be. Destek verirse okey bak. Bir dakika. Burada bir şeyler koyuluyor. Ay, içinden geçiliyordu ki doğru. Hadi bak. Zing zing. Aha çıktım. Şimdi buraya yatak koyuyorum ve ne olacağını görüyorum. O abi ev yapıyor. Aa, en tepeye koydum vallahi şu an. Benim yastığım her zaman en tepede. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar bir tane hele onu bir yakınlaştırayım, bakın aradaki farkı görün. Adam şu anda çok büyük ihtimalle.
Hey, George Master Watch olmaz Michael bende de yok. Acı ben şu anda şu evi, şu ağacı şuraya. Ben de 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ben de böyle üst üste bu eve diyor. Neyse. Bu. Ne oluyor lan? Şimdi böyle bir şey yok zaten. Hacı. Ne oluyor? Öyle falan yapıyorsun. Ne oluyor yani? Aga be. <laughs> Messi'ci galiba bu arkadaş. Neyse arkadaşlar. Bir videonun burada sonuna gelelim. Yapacak bir şey bulamadım. Maalesef. Arkadaşlar <clears throat> evet bir Saitama dansı, Saitama dansıyla bitiriyorum. Evet arkadaşlar, videoda bugün bu kadar. Herkese bugün <clears throat> lütfen like ve abone olmayı unutmayın. Herkese bye bye. Bye bye.